Omuzu yere serdi. Onu korumaya yemin etmiştin.
Onurun toprağa lekeliyor.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Selamlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Umarım keyifler de yerindedir. Biliyorsunuz oyuna Sett geldi arkadaşlar ve ben aldım.
Patron geldi. Sıkıştırmayın. Ciddiyim.
Kendime göre bir rün dizdim.
Çıt çıkmayacak.
Şampiyonla ikinci, üçüncü maçım falan böyle. Hani videoya girmeden önce bir iki hero'ya bakayım dedim nasıl bir şey diye. Şöyle özetleyeceğim. Hero çok hasar yiyor abi. Deli gibi hasar alıyor üstüne. Bu yüzden bu hero'ya tank kasmak lazım. Hasar tanklamak lazım benim anladığım kadarıyla.
İlk yumruğu sen at.
Bilgisayar sürümünde daha önceden Sett oynamadım. Hero hakkında fazla bilgi sahibi değilim. Onu buradan söyleyeyim ama bir iki maç attım ve anladığıma göre bu hero'yu biraz tanklaştırmamız gerekiyor. Oyunu kendi verdiği build bu şekilde.
Şu surata bak.
Ve üçlü kuvvet ilk item çıkmak hero'yu oldukça zayıflatıyor.
Gel beni yumrukla diyor.
Bayağı oyundan sizi düşürüyor. Videonun başında hemen bir girişimizi yapalım. Facecam'le video gelsin abi diyorsanız eğer arkadaşlar. Adam 2 level oldu ve direkt first blood'u alacak. Alamadı, güzel.
Patrona yumruk sallıyorsan ıskalamayacaksın.
Şimdi facecam'li video gelsin diyorsanız kanala bir abone olup like atmanız yeter. Sett'i bilgisayarda oynamış olan, mainlemiş olan varsa Sett hakkında bildiklerini yorumlarda bizimle kesinlikle paylaşmayı unutmasın ki herkes faydalansın.
Adamı karıştırma demedim mi ben?
Yorumları büyük ihtimalle herkes okur bu videoda.
Bana eşkıya diyorlar.
Ondan dolayı öyle <clears throat> bir like olup bir like olup bir <laughs> abone olup like attığınızda kafi.
Oysa ben girişimciyim.
Şimdi Sett vs Sett atıyoruz burada. Biraz dikkatli oynamak lazım. Çünkü ben Evelynn'e yardıma gittim. Bu adamın koridoru free'ydi. Bu adam bizde minyonun üstüne geçti ve üstüne flash'ım da yok.
İcabında kendi dayağını kendin atacaksın.
Bu adamın hem flash'ı var, ignite'ı yok. Ama ignite'ın bekleme süresi o kadar da çok değil. Şimdi şampiyonu
Surat dağıtan.
tanıtacak olursak eğer arkadaşlar. Şimdi Q'su rakibin can değerine göre mahvolmuş gibi damage atıyor, tamam mı?
Bana eşkıya diyorlar. Oysa ben girişimciyim.
Bu kadar. Q'da bilmeniz gereken tek şey bu. Öldün sen. Q'da bilmeniz gereken tek şey,
Kafalar kırılacak. Patrona yumruk sallıyorsan ıskalamayacaksın.
flash'ını aldım. Şimdi ne diyorduk? Q rakibin can değerine göre damage atıyor. Hemen şöyle okuyalım.
Hemen dönerim. Şeye bakacağım.
Ayrıca sonraki, ya kanka base atıyorum bir dur daha.
Yasak çıkıyor. Hemen dönerim.
Şeye bakacağım.
Ayrıca sonraki iki saldırısını güçlendirerek fazladan 25 artı hedefin azami canının %2'si kadar fiziksel hasar verir.
Yasal işlerime. Bana eşkıya diyorlar.
Yani rakibin 1000 canı var.
Oysa ben girişimciyim.
Rakibin minimum canı kaç? İşte bilmem kaç değil mi? Onun %2'si kadar hasar atıyor Q'su. Bu güzel. Onun dışında W'su siz damage aldıkça altınızda beyaz bir şey çıkıyor. O fullendiğinde W atıyorsunuz. Kendinize kalkan verip rakibe damage atıyor.
Bu sözler kavgada söylenmez.
Yani kendini koruyor bir nevi skill. Öyle diyeyim ben sana. Sen bir gelsene buraya.
Kafalar
Hayırdır? E'si iki taraftan rakibi kendisine çekip tokmak kafa gibi böyle çat çat birbirine vuruyor ve stunlıyor. Ne yaptı? Ulti attı bu.
geçimimi şiddetle sağlıyorum. Neyse ki
Bu kadar kanka. Ezik. Yat aşağı, yat aşağıya.
salla bak.
O minyonu kaçırmasaydım iyiydi. Şunu alalım şöyle. Şimdi Sett hero'muz güçlü.
Bana eşkıya diyorlar.
Ben bir maçta oyunun verdiği build'i kastım, tamam mı?
Oysa ben girişimciyim.
Şimdi farklı bir build deniyorum. Neden? Oyunun verdiği build çok kırılgan. Tek yiyorsun. Yani bu hero'da tek yememen lazım.
Anamı karıştırma demedim mi ben?
Çünkü W ile biraz hasar tanklaman lazım zaten senin. Hani hero'nun mantığında arkadaşlar. Şimdi şöyle diyeceğim. Bu arada Dragon çıkıyor. Bir resetlenelim.
Hemen dönerim. Şeye bakacağım.
Bir tur daha pushlayayım. Bak şimdi şöyle
Yasal işlerime.
pushluyorsun, tamam mı koridoru?
Ellerime odaklan.
Yaklaşırsa keserim. Oo kanka, Dragon çıktı. Bunun burada ne işi var? Atma lan ultini. <laughs> Aha, ultiyi kaçırdı. <laughs> Dragon çıktı. Oğlum ne yapıyorsunuz burada, Dragon çıktı?
Patrona yumruk sallıyorsan ıskalamayacaksın. Gezmeye çıkıyorum. Kırılacak.
Ah be, bir tane düz ona vursam çok iyi olacak. Lan Evelynn niye kaçıyorsun, canı full? Lan o canla kaçılır mı? Worst Evelynn plays kanka. Çok kötü. Çok kötü oynadı. Ben acayip outplay ettim orayı.
İcabında kendi dayağını kendin atacaksın.
Yaptım outplay'e hiç yakışmadı bu hareket. 0-2 0-2 0-2. Oh, çok güzel bir takımımız da var. Alev ejderini vereceğiz büyük ihtimal. Oh, Darius ne oldu? 4-0. Oy, 5-0.
Anamı karıştırma demedim mi ben?
0-3 0-3.
Bu sözler kavgada söylenmez.
Oh. Ne güzel ne güzel ne güzel. <clears throat> Oy oy oy, alevi de aldılar. Yarasın yarasın.
Salla bakalım. İcabında kendi dayağını kendin atacaksın.
Bu arkadaşımız bize maç başı artistik yapıyordu şimdi.
Tamam.
Anam hep sinirin bana çekmiş derdi.
Oğlum rakipte iki tane jungle var. Bu arada klasik maçtayız arkadaşlar. Yani girip dereceli de hero deneyecek halimiz yok. İki tane jungle'ları var. Umarım kazanırız. Kha'Zix AFK gibi bir de. Bunlar kavga etmişler.
Ellerine odaklan.
Olsun, bizim olayımız seti tanıtmak zaten. Plays'in pek önemi yok. Yani hero'nun yapabileceklerini, hero'nun mekaniklerini görmek.
Eşlimi şiddetle sağ. Neyse ki.
Yok karşıda AFK varmış, yok bilmem ne, sanki dereceli maç atıyoruz ama bu takım leş kanka. 0-4, 0-3 falan. Oo. <laughs> Bir tane Sterak alacağım. Ayakkabıyı büyü direnci yapacağım. Aslında ayakkabıyı zırh yapalım. Şöyle devam.
İcabında kendi dayağını kendin atacaksın.
Adam Darius'la bitirdi oyunu kanka. 5-0, 6-1. Bitti ki oyun şu an. Lan vur vur base atı. Oğlum ne yapıyorsun?
Bu sözler kavgada söylenmez.
Ey Allah'ım sen bana sabır ver ya Rabbim.
Kafalar kırılacak.
Ya takımın aldığı kill'e bak. Şöyle kill alamazsak takım alamayacak ha.
Anam hep sinirini bana çekmiş derdi.
Top lane'de Vayne var. Vayne'in durumu ne?
Bu sözler kavgada söylenmez.
1-2-5. Keser miyiz onu acaba teke tekte? Çok zor gibi ya. Deneyelim baba. Çok zor gibi ama.
Surat dağıt. Gezmeye çıkıyoruz.
Öldü. Güzel. Kule altına atamazsak zor. Oğlum ölmeyin artık ya.
Patrona yumruk sallıyorsan ıskalamayacaksın.
4-1 oldum ben.
Hemen dönerim.
Şuraya bak, ölüp ölüp duruyorlar.
Şeye bakacağım. Yasal iş.
0-5. Güzel. Oğlum Darius seni de kesti.
Anam hep sinirin bana çekmiş derdi.
Flash at. Şimdi gelip beni de keser.
Kafalar kırılacak. Surata oturtmalık. İcabında kendi dayağını kendin atacaksın.
Vurdum ikisini birbirine. Hadi oğlum oyna buraya. Güzel. Darius'tan shutdown falan aldık. 8-0'da adam. Bayağı bir gold verdi bana galiba şu an.
Ellerine odaklan.
Bakamayacağım ama bir saniye. 1200 gold almışım Darius'tan. Çok güzel. Sett gelsin buraya, keseriz onu.
Bana eşkıya diyorlar. Oysa ben girişimciyim.
Gel gel, bunu kestik biz. Ha, geri kaçtı, tamam. Karşı Kha'Zix trollüyor ya. Bu işimize gelir. Zaten benim takım leş 0405, Allah'a emanet. Oyun oynuyorlar. Dal Katarina oraya. Gördün adamı, dal Katarina oraya.
Patrona yumruk sallıyorsan kıskanamayacaksın.
Oynarız buraya. Ya şu Darius'a 5 stack verme artık ya. Öldün. At Darius ultini. Attı engece bak, helal olun. Vur lan Darius bana.
İcabında kendi dayağını kendin atacaksın.
Şöyle bir kalkan alalım. Güzel. Sen öldün. Evelynn çok yiyorsun Fizz'in. Aha. Buna ne alacağız? Buna TP alınabiliyor normalde. Bekletelim biraz. Bir tık daha tank istiyorum ben. Büyü direnci alabiliriz. Damage de lazım der miyiz kendimize acaba? 50 zırh delme. Bir de gecenin kıyısı alalım. En azından dojlarız.
Bana eşkıya diyorlar. Oysa ben girişimciyim.
Şimdi Dragon'a doğru bir yaklaşalım. 06 06 07 kanka. Oo. Bu ne oğlum yani, ölürsün ama gidip gidip ölmezsin ki böyle. Adamların 03 Kha'Zix'i Dragon aldı. Oo, herkes FF veriyor.
İcabında kendi dayağını kendin atacaksın.
Bu ne oğlum? Ben bayağı güçlüyüm. 10k gold'um var, tüm takım FF veriyor lan.
Ellerime odaklan. Bitirme hareketi.
Lan.
Bana eşkıya diyorlar.
Ya.
Oysa ben girişimciyim.
Öldü o.
Kafalar kırıldı. Anamı karıştırma demedim mi ben?
Bu iPhone var ya, Allah'ım.
Kendi dayağını kendin atacaksın.
975 gold Darius'a verdik. Çökün bir anda adamın üstüne. O ya, takım çok kötü ya. Hadi iyi flash'a bak. Bu takım bizi bayağı uğraştıracak gibi hissediyorum. Hatta kaybedeceğiz. Katarina bilmiyor, Kate bilmiyor, Rakan bilmiyor. Çok zor.
Geçimimi şiddetle sağlıyorum.
Gecenin kıyısını bitirdik mi bitirdik.
Neyse ki işler iyi.
Full tank yapayım ben kanka bu hero'yu ya. Ver bana bir hareket hızı, tamam mı? Çünkü Darius gibi bu karakter ve bu karakteri gören geri geri kaçıyor abi. Onu vur şuna ya oğlum, niye kaçıyorsunuz ki siz bu adamdan sürekli full HP'de? Teklersiniz yani, tam tek atıyor da biz de tekleriz onu.
Salla bakalım. Anam hep sinirin bana çekmiş derdi.
Siteye 5 olmadığı sürece Darius hiçbir şey yapamaz.
Yani şu kadar. Bu kadar basit. Darius'u düşürmek kolay. Darius'a fokus aldım mı düşecek bir şampiyon zaten Darius. Ben inhibitor bile açtık. Sal şimdi burayı. Tamam sal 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 sal, devam etme devam etme.
Kavgada söylenmez.
Dönüp kesecek şimdi hepimizi. Karşı Kha'Zix trollemesine rağmen biz oyun kaybediyoruz. Helal olsun lan rakibe.
Anamı karıştırma demedim mi ben? Canın yanacak.
Güzel. Kate kill almasın kanka. Zaten arkadaşlar bu tür oyunlarda şey düşünmeyin işte. Adam abi kill ver da kasılsın. Kasılmasın. Bu adam oyun oynamayı bilmiyor. Sen bu adamı 95'e 0 yap. Yine gidip tek başına ölecektir yani. O yüzden hani insanlara kill salmayı solo queue'da worth olarak düşünmeyin.
Sana bakalım.
Yani tabii sizden daha iyi oynadığını düşünmüyorsanız. Yani mesela takıma iyi bir oyuncu gelir. Örnek veriyorum Lee Sin'dir. 3-0 falan başlamıştır. O adama kill ver mesela. Anladın mı? O adam alsın killini. Ama şöyle bir insan kill almasın.
Bana eşkıya diyorlar.
Neden? Çünkü bu adam oyunu bilmiyor. Item almayı bilmiyor, ne çıkacağını bilmiyor, hareket etmeyi bilmiyor.
Oysa ben girişimciyim.
Belki skill basmayı da bilmiyor bu adam. O yüzden bunlara kill falan salmayacaksınız. Kendiniz oynayacaksınız. Kendiniz taşıyacaksınız. Kimseye güvenmeyeceksin. Ha, yanında Pire vardır.
Anam hep sinirin bana çekmiş derdi.
Premade girmişsindir. O zaman sıkıntı yok da. Benim dediğim mevzu bir tık farklı.
Kafalar kırılacak.
Yanlış engage atıyorsun Rakan. Yani bu adama sen diyorsun ki Darius gel 5 stack ol. Hepimizi öldürsen biliyorsun resmen Darius'a. Yanlış engage.
Hemen dönerim. Şeye bakacağım.
Dragon çıkacak. 0-8.
Geçimimi şiddetle sağlıyorum.
Gidip gidip ölün, tamam mı? Ver FF'i şimdi de.
Neyse ki işler iyi.
Oh. Dragon'u da verin. Ki biz güçlüydük şu an 5 vs 5 fight'ında öndeydik. O da öldü. Ya Rakan, yayında olsaydım sana çok güzel şeyler söylerdim ama
Anam hep sinirin bana çekmiş derdi.
yani
Anamı karıştırma demedim mi ben? Suratla. Gezmeye çıkıyoruz. <sighs> İcabında kendi dayağını kendin atacaksın.
öl artık.
Yok ya. Çok zor arkadaşlar. Ben de tilt oldum şimdi. Bu saatten sonra benim de oynayasım kaçtı. 18 kill Fizz, 11 kill Darius. Ben de tek başıma oyun oynuyorum burada. Alsınlar Baron'u, bitirsinler. Bu saatten sonra bence rakip takım hak etti. Siz ne düşünüyorsunuz bilmem ama bu rakip bu oyunu kazanmalı bence. Helal olsun. Ellerine sağlık. Baron maron alıp bitirsinler abi. Bizimkiler kazanmak istemiyor, kazanmasınlar. Bu arada sete tank kasın. Tank kastıkça güçleniyor dediğim gibi. Vallahi ben ilk maç hasar kastım. İğrenç oldu. Şimdi tank kasıyorum. İlk maçtan daha güçlü gibi. Bu build bayağı güzel oldu Hero'ya.
Patrona yumruk sallıyorsan ıskalamayacaksın. Bana eşkıya diyorlar. Oysa ben girişimciyim.
Ölsün mü artık? Ya abi Hero'yu yakalayamıyorum ben. Yakalayamıyorum. Allah aşkına yakalayamıyorum ya.
Bana eşkıya diyorlar. Oysa ben girişimciyim.
Vallahi bir şey demeyeceğim, bunu aldım ya.
Patrona yumruk sallıyorsan ıskalamayacaksın.
Oynama hevesim kaçtı ya. Şu Rakan'la şu ADC ile. Maç videonun başında ne güzel oynuyorduk. Keyifli keyifli. Darius'un oynadığı Darius'a bak, bu adamın bu eloda ne işi var? Oğlum gitsene base'e, nereye geri dönüyorsun? IQ eksi 15 mi? Rakan AFK kaldı. Bak dalıp yine ölecek şimdi, izleyin abi. Adam ölmek için programlanmış. Bak bak bak. Helal lan sana.
Bana eşkıya diyorlar. Oysa ben girişimciyim.
Kafalar kırılacak.
Fight'ı taşıdım bu arada ben. Alttaki minyonları kesin. Gelme yanımda, gelme.
İcabında kendi dayağını kendin atacaksın.
Ya salak kanka bu takım ya.
Geçimimi şiddetle sağlıyorum.
Kadimi alalım, kadimi.
Neyse ki işler iyi. İlk yumruğu sen at.
Darius verecek mi ki bu saatten sonra? Kaybettik de niye zorluyoruz anlamadım ya.
Patrona yumruk sallıyorsan ıskalamayacaksın.
Ne jungle biliyor. Hiçbiri bilmiyor bunların.
Hemen dönerim. Şeye bakacağım.
Fizz şimdi hepsini kesecek orada. Oh. Oh, bitti oyun. Öldü hepsi.
Bu sözler kafada söylenmez.
Şimdi Darius kadimi alıyor. 4 dragon.
Gezmeye çıkıyoruz.
Güzel. Kestim ben bunu.
İcabında kendi dayağını kendin atacaksın. Buz falan koy bence.
0-11. 12-4. 30 kill var takımda. Karşıda 42 kill var. Beni yakalayamaz bu Darius da.
Bana eşkıya diyorlar.
Büyük ihtimal Kha'Zix kadimi kesiyor ya.
Oysa ben girişimciyim. İlk yumruğu sen at.
Kha'Zix AFK dedik de tüm ejderleri sömürdü ki adam. Yo, aşağıda. Niye almıyorlar kadimi? Kaç dakikadır? Kha'Zix'le uğraşıyor ya.
Geçimimi şiddetle sağlıyorum. Neyse ki işler iyi. Salla bakalım. Surat dağıtan. Kafalar kırılacak. Bitirme hareketi. Gezmeye çıkıyor. Surat dağıtan.
Öldüm. Evelynn Kha'Zix'i kovalıyor ya. Biz burada kadimi oyalıyoruz.
İcabında kendi dayağını kendin atacaksın.
Bak bak.
<laughs> Ne oldu şimdi sen onu kestin? Ne oldu kanka şimdi? Zaten adam gold vermiyor. 0-7 oynuyor. Ne oldu?
Yeni bir oyuncak bulayım bari.
Harbiden ne oldu şu an? 0-7 oynayan adamı kesince. Kaç gold aldın? 125 gold aldın. Helal lan. Adam olana çok bile. O Vayne şimdi seni bir kesecek oradan. Helal ya. Gamer. Gamer. 26 kill Fizz, 15 kill Darius. 2 kişiye tek başıma. Kadim daha da aldılar. Sen yine tek yedin. 2-10. Oh.
Bana eşkıya diyorlar. Oysa ben girişimciyim.
Ya daha da başka bir şey gelmez benim elimden. Vallahi yok arkadaşlar. Wild Rift oynadığımız için ben 10 video daha girsem bu şekilde video çıkartamam. O yüzden kafi bu oyun. Bence iki tarafta da troll vardı. Karşıda Kha'Zix AFK'ydı. Bizde hepsi AFK'ydı. Karşıdan en azından Darius'la Fizz oyun oynadı. Kör oldum. Bir şeyler oldu ama <clears throat> yani Wild Rift oynuyor sonuçta. Daha da üstü çıkmaz bunun, ben size diyeyim. 11k ADC vurmuş. 26k Evelynn vurmuş. 8k da Rakan vurmuş. 2k Kha'Zix vurmuş. 14k. Oğlum 54k Darius, 54k Fizz. Yazık ya. Şu oyun var ya. Neyse. Hiç yorum yapmayacağım. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.